Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Zühtü Kazancı'dan İsrail'in Gazze'deki saldırılara ve başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerinin tepkisizliği konusunda çarpıcı bir değerlendirme geldi. Kazancı son gelişmeleri değerlendirmeden önce olayın tarihi sürecini de şu sözlerle anlattı. Necmettin Erbakan'ın elindeki en büyük sermayesi İsrail'di. Her zaman İsrail'di ve Filistin'di. Ne zaman saldırı olsa hemen arkasından telin mitingleri yapıldı. Böylece iktidara geldi. Kısa süreliğine de olsa, bir yıllığına da olsa başbakan oldu. Ne yaşadık başbakan olduğu zaman Erbakan? İsrail'le 18 tane gizli anlaşma yaptı. Sadece bir yıllık süre içerisinde. 18 tane gizli anlaşma. Su anlaşması yapıldı. Manavgat çayı İsrail'e verildi. Başka? İsrailli pilotlar Konya'da eğitiliyor, istihbarat anlaşması yapıldı. Bunlar gizli saklı da değil. O zaman gizliydi ama sonra da meclisten onaylandı. Hepsi hala yürürlükte bu 18 anlaşmanın. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zühtü Kazancı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Davos zirvesinde ortaya koyduğu One Minute çıkışını da değerlendirdi. Kazancı şunları söyledi. Şimdi son 20 seneye baktığımız zaman Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı da aynı mantıkla hareket ederken gördük hep. İsrail'le ilgili yaptığı en büyük çıkış, sansasyonel çıkış sadece ve sadece One Minute demesinden ibaret. One Minute dedi. Kendisine moderatör söz vermedi diye One Minute dedi. Yarım saat sürmedi, aşağıda basın toplantısında benim kesinlikle Sayın Başbakan'a ve İsrail halkına karşı tepkim yoktu. Ben bana söz vermeyen moderatöre tepki gösterdim dedi. O tepki dahi İsrail'e karşı gösterilmiş bir tepki değildi. O gün bunu yapan Cumhurbaşkanı'nın bugün daha farklı bir şey yapacağını zaten beklemiyorum ben. Kendi şahsım adına ki bunu da görüyoruz. Kazancı, Türkiye'de iktidarın yaptığı mitinglerin Filistin halkına hiçbir katkısının olmadığını şu sözlerle ifade etti. 29 Ekim'den bir gün önce yapılan miting, yeni yıla girer girmez yapılan miting, bunların hepsi dindar kesimin, Müslüman kesimin gözünü boyama mitingleri, onları uyutma mitingleri bunlar. Öbür taraftan İsrail katliama devam ediyor. 22 bini geçti şehit edilen Müslüman sayısı. Tabiri caizse bunu söylemeye utanıyorum ben. Rutine bindiği için ölü sayısı sadece rakam olarak yazılıyor. Artık oradan ciddi bir haber de gelmez oldu. Kendi gücümüzün farkına varsak İsrail orada bir tane Filistinlinin ayağına taş dahi değdiremez. Biz kendi gücümüzün farkına varsak yani bu güç sadece İsrail'i değil bütün bölgeyi sulha, sükûna kavuşturacak, Müslüman Türk aleminin dünyanın lideri yapacak bir güç. Bu potansiyel bizde var. Sadece tek bir eksik var. Bu potansiyeli kinetik enerjiye çevirecek bir iktidardan mahrumuz.